Önceden planlanan katliamda can veren 34 yoldaşımız başta olmak üzere emek, özgürlük, barış ve demokrasi.
Vaktimiz yok onların matemini tutmaya.
Geçmiş yıllardan farklı bir siyasal ve ekonomik atmosferden giriyoruz.
Bakaram sarmalar bana kız söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyem namaz karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyem namaz karalar bağlar. O ben o insan senin nerede? Ama sende değil o sana gönül verende. Ölmezlerse de bana, vermezlerse de bana, vermezler deli kopaşlar kara, deli kop gözlerle gel otur benim canım, sensin benim dermanım, hem malım hem canım. Ah benim canım, sensin benim dermanım, hem malım hem canım. Pınara gelir uzat güvene, dur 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 sene, dur bir haber versene. Aramızda dağlar var, dur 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 sene, dur bir haber versene. Üç gün arpamı vere, beş gün buğdamı dere, bugün vay vay zine zine. Gümüş gerdanlık yaptırmış, gümüş zine. Karda beyaz canım. Şimdi eller gelir mi sadece? Yar şılırda şık şılırlar, köstek belde belde şılırlar. Yar şılırlar şık şılırlar, keller bende var.